Benim camialara her zaman saygım sonsuzdur. Herhangi bir futbol adamına da bugüne kadar saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bugünkü saygısızlık sayılıyorsa sebebini söyleyeceğim. Ben hayatımda iki kere zorlandım. Birisi babamın vefatında, birisi de deprem zamanı. Deprem zamanında 12. 13. günde biz, şimdi ailelerin acılarını da tekrar deklare etmek istemiyorum ama cenaze ararken bizim futbol oynayabileceğimizi söylediler. Söyleyen de Şenol Hoca. Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Yine söylüyorum. Ölüye saygısı olmayana hiç dirisine saygım olmaz. Orada insanların neler çektiğini, o ailelerin neler çektiğini bir bilsin. Camialara şirin gözükmek için de böyle açıklamalar yapmasın. O beni çok üzmüştü ki gördüğüm yerde bunu söyleyecektim. Bugün de zaten ben hiçbir zaman 3 yıldır bu işi yapıyorum. Beni tünelin başında bir hocanın beklediğini görmedim. Şenol Hoca bunu tahmin etti. Kendinin çünkü yanlış bir şey söylediğini. Orada beni beklemeye çalıştı ama ben bugün onunla selamlaşmayacağım, hatta fotoğraf karesi vermeyeceğimi kendi içimde söylemiştim. Bunu tekrar söylüyorum. Camialarla hiçbir alakası yok. Bu tamamen benim şahsi bir durumumdur. O yüzden eğer birine de yanlış lanse olduysa bu, kamuoyundan özür diliyorum ama Şenol Güneş'ten hiçbir zaman özür dilemiyorum. Tamam.